Orhan, Almina.
Sen de.
Ne yapıyorsunuz siz?
Bir
Hazırlanıyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
giyiniyoruz.
Belki bugün ben de gezmek istiyorum sizinle. Ben de geleceğim sizinle.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Ben de geleceğim. Bekleyin ben de.
Gelmeyecek diyor da.
Hayır bekleyin, ben de hazırlanacağım.
Baba gelmeyecek diyor da.
Bekleyin beni, tamam mı?
Ya
Beklemeyeceğiz.
Ya hayır.
bizim çok acelemiz var, bekleyenimiz var.
Tam.
Market bizi bekliyor,
Evet.
Ya saçmalamayın, 2 dakikada ben.
yazılım bizi bekliyor.
Marketten oyuncaklar tutacağız.
Evet.
Siz oyuncak almaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Hayır.
Hayır bekleyin beni.
Hayır.
Bekleyin beni, ben geliyorum, tamam mı?
Ya oyuncak almıyoruz. Çok çok montunu giyelim, montunu giyelim.
Hayır bekleyin beni. Ya, yapma, hayır bekleyin beni.
Ayakkabı giydir baba.
Daha ayakkabı giymediniz ki siz. Siz giyene kadar ben giyinirim ki.
Çok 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 çok.
Hemen ben de üzerimi giyinip geliyorum. Kaçmayın.
Dur, ne yapacağız? Ne giyeceğiz? Ne giyeceğiz?
Baba bunu giydir.
Giydin mi? Giy, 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 giy.
Baba bunu giydir.
Çok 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 çok. Çok çok. Şunu da giy. Ay ters giydik ya. Ters giydin. Düz mü giydin? Nasıl giydin? Hadi. Hadi. Hazır mısın sen? Hadi koş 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 koş. Ay giymedik ya. Şans ıslandık.
Baba.
Nerede benim montum yok? Nerede? Bekleyin beni.
Telefonum, telefonum.
Ya bekleyin, bak kapıyı da açmışsınız. Hayır bekleyin, montumu bulamadım. Bak şuna.
Telefonum.
Ya, <laughs> yakalayacağım sizi asansörde. Hemen montumu alıp geliyorum. Bak yakalayacağım. Evet şurada hemen alayım giyeyim ben montumu, yakalayayım bunları. Gitmişler, şunlara bakar mısınız? Dur onlara ben ne yapayım? Buradan merdivenden gideyim. Onları hemen kapıyı açamıyorum. Evet merdivenden gidip onları hemen aşağıda asansörün orada yakalamam lazım.
Hadi bas kızım. Bas asansöre de gidelim. Hadi gidelim.
Baba nerede ben?
Gelmedi, gelmedi bir önce. Bas, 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 bas. Bas. Hadi gidelim.
Bay bay.
Hadi gidelim. Hadi kapanmadı da kapı ya.
Evet arkadaşlar ben merdivenlerden indim. Onlara şimdi sürpriz yapacağım. Yakaladım sizi.
Aa, nereden geldin?
Sürpriz. Gördünüz mü? Merdivenlerden aşağı hemencik indim, yakaladım sizi. Hadi bakın nereye gidiyorsunuz?
18 kat aşağı nasıl indim merdivenden?
18 değil 9 kat. Hadi in. Hadi yürün bakayım.
Ayda. Ben diyorum sana
Nereye gidiyoruz şimdi? Nereye kaçıyorsunuz siz? Nereye götüreceksiniz?
ya biz nereye gideceğiz?
Oh.
Aslında
Soğukmuş ama. Soğuk. Yine oyuncak almaya gidiyorsunuz değil mi?
ya arabanın anahtarını yürüyerek mi gitmemiz gerekecek ama ya?
Araba. <laughs> Ne? Ama bizim burada arabamız yok ki. Var mı Almina? Hadi karlarla beraber yürüyerek gidelim. Nereden gideceksiniz?
Hadi gidelim.
Oradan mı gidiyorsunuz? Ama bak dikkat edin. Yerler buz, kayıp düşmeyin ama, tamam mı? Burada bir sürü kar yağdı.
Ya önümüz var aslında.
Sürekli kar yağıyor, eriyor. Bir türlü.
Evet hatırlıyorum babamın üstüne düşmüşler.
No. Ne düş?
Kafasının üstüne düşmüştü kızın ayağı kayıp.
Babamın üstüne.
Evet. Almina her adım attığında pat düşüyordu. Her adım attığında pat düşüyordu, değil mi? Nereye gidiyorsunuz?
Markete.
Ne yapacaksınız markette?
Markete oyuncak tutacağız.
Ya hayır tutamazsınız. İzin vermiyorum. Duydunuz mu beni?
İstemiyoruz ki bugün bizim baba kız günümüz. Her şey
E tamam o zaman bensiz gidin.
zaten sensiz gidiyorduk biz.
Nasıl bensiz? Harbiden gerçekten beni bırakacak mıydınız siz? Beni bırakıp kaçamazsınız.
Ya bir türlü kaçamadık senden zaten ya.
Kaçamazsınız. İzin vermiyorum size.
Hadi kızım gidelim biz kaçalım ya.
Kaçamazsınız. Hayır canım, beni bırakmayın.
Ama ayaklarını soğumasın.
Şunlara siz gerçekten beni bırakıp gidiyor musunuz?
Söz ama söz ama.
Yakalarım ama sizi. Ben biliyorum sizin nereye gittiğinizi ki. Ben biliyorum sizin nereye gittiğinizi. Yakalayacağım. Tamam kaçın gidin hadi. Gidin.
Ama bugün bizim baba kız günümüz.
Ya tamam gidin siz. Ben sizi yakalayacağım. Yakalayacağım, bulacağım ben sizi. Sizin nereye gittiğinizi biliyorum sonuçta. Hadi güle güle. Orada görüşürüz o zaman. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben sizi bulacağım ama bulacağım, yakalayacağım. O oyuncak tutmayı size yaptırmayacağım. Duydunuz mu? Hayır. Yakalayacağım. Gidemiyorsunuz. Zaten siz baba kız yavaş yürümeyi çok seviyorsunuz. Koşun koşun, yakalayacağım ben sizi. Görün bakın. Evet kesin gittiler. Şurada oyun yeri. Evet oraya gittiler. Bence girdiler. Ben de hızlı bir şekilde gideyim. Onları yakalayayım şuradan. Of çok da soğukmuş ya. Karlar eridi ama yine de soğuk. Evet geldik. Kesin onlar buradalar. Bu marketteler. Çünkü içeride oyuncak tutma makinesi var. Kesin oradalar. Şimdi içeri girelim. Onları yakalayalım. Hemen. Evet içeri giriyoruz. Evet kapıyı da açalım. Aa bunu.
Biz geldik.
Aa, siz benim arkamdan mı geldiniz?
Arkamdaydı.
Saklandınız mı benden? Allah sizi ne etmesin.
Sen bizden daha da hızlı koştura koştura mı geldin yoksa?
E bakın ben biliyordum bak sizin buraya geldiğinizi. Gördünüz mü?
Evet.
Hiç güzel oyuncak da yok.
Ama bizden önce nasıl geldin çok merak ettim ben.
Siz saklanmışsınız ya o yüzden.
Hayır, koştura koştura geldik.
Evet. Ne oldu kızım?
Üst kata
Ne var? Burada oynamıyor musun? Buradan istemiyormuş. Nereden oynuyorsun o zaman?
Gidelim.
Yukarıdan mı? Almina'ya baksana. Bu soğukta ağzını burnunu her yerini kapatmış, sesi de çıkmıyor. Hadi o zaman yukarı çıkalım, yukarıdan oynayalım. Hemen oynamaya başladınız mı Almina? Ne zaman hemen geldiniz ya? Bastınız kartı, hiç görmedim. Bak ne oynuyorsun? Hangisini oynuyorsun? Kaplanı mı alacaksın? Ama o kaplandan bizde çok var. Türkiye'ye kaç tane götürdük ondan ya? Şu kedicik mi neyi var orada, onu yakalasana. Aa, az daha alıyordun kız. Sıra kimde? Babamda mı? Babam bence yapar. Yakalar. Yakalayamaz. Vazgeçtim. Şaka söylerim. <laughs> Yapamazmış. Onu anladım yani. Olmadı.
Koca kedi aslında bu.
Tamam hadi gidiyoruz. Gidiyoruz hadi hadi. Almina hadi.
Baba bir saat var.
Hayır, hayır kız gidiyoruz. Ben gidiyorum. Gidiyoruz.
Aşağıda bir oyuncakçı daha var.
Ha?
Oradan da oyuncak çekelim olur mu?
Hayır çıkıyoruz buradan.
Annenden de kaçalım ama.
Buradan çıkıyoruz artık. Duyuyor musunuz?
Anne gidiyor mu artık?
Evet geliyorum. Sizi takip ediyorum.
Vallahi.
Sizi bırakacağım mı sandınız?
Gölge duvarda
Sizi bıraksam var ya, siz bütün Rusya'daki oyuncakları alırsınız eve götürürsünüz, biliyor musunuz? Ne oldu? Tutabildiniz mi oyuncağınızı? Tutamadınız. Çünkü hayır orada oynamıyoruz. Bir tane hakkınız vardı. Siz tam 5 hatta 10 kere oynadınız. Size daha oyuncak oyuncak yok.
Ben sana dedim anneni
Nereye bırak? Ben biliyorum zaten sizin böyle yapacağınızı bildiğim için sizin peşinize düştüm. Tamam mı? Şimdi git. Hayır, oradan dönüyoruz, eve gidiyoruz. Duydunuz mu beni? Yok size. Şimdi oradan geçin. Oradan geçin, eve gidiyoruz. Duydunuz mu beni? Oyuncak oynamak yok. Hadi. Hadi. Evet, geçin. Geçin buradan. Yürü yürü yürü. Başka bir şey yok, yürü. Bak araba bekliyor sizi. Bak sizi bekliyor araba. Geçsin diye sizi bekliyor. Koşun. Geçin karşıya. Nereye geldiniz? Maxi'ye geldiniz değil mi? Oyuncak tutturmayacağım ki size. Tutturmayacağız. Hadi gidelim görelim. Bakın. Sadece ne alıyoruz biliyor musunuz? Domates alıp eve geçiyoruz. Yok. Hadi çabuk. Evet. Şimdi geldik markete. Almina az ayağa kalk kızım. Kalk kızım ayağa. Bir şey diyeceğim. Babası tut elinden. Tut tut tuttun mu? Hadi bayım çıkıyoruz geri. <laughs> Hadi çıkıyoruz geri. Çıkar. Hadi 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 hadi.
Ama senin Rusya'nın en büyük
Hadi oyuncak oynamak yok. Hadi. Şişt, şişt. Hayır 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 hayır, dışarı dışarı dışarı. Çıkın çıkın. Evet, maceramız burada bitiyor. Hadi biz. Yok size oyuncak falan. Hadi yürü eve. Yürü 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 yürü. Hadi düşün önüme. Devam edin. Kelle. <laughs> Kafaları niye büktünüz siz? Küserseniz küsün. Oh, size oyuncak aldırmadım ya. Ne kadar rahatladım bir bilseniz. Bir bana bakın.
Ama oyuncak almayacaktık.
Oh.
Bak
Hayır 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 hayır. Şişt, şişt. Hadi eve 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 yürü yürü.
ama gittiğimiz yer biliyor musunuz?
Nere? Yok eve. Hayır hayır hayır.
Rusya'nın en büyük marketi.
Hayır eve. Hadi yürü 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 yürü.
En güzel marketi. Bakacağız sadece.
Hayır eve eve.
Sadece gidip